Karaman merkez, ilçeler ve köylerden haberleri, gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Karaman Yollarbaşı Köyü Muhtarı Hacı Ali Küçükberber. Geçtiğimiz günlerde Yollarbaşı köyümüzde açılışı gerçekleştirilen kapalı sulama sistemine ilişkin konuşacağız. Yollarbaşı'nın sıkıntılarını, taleplerini aktaracak Yollarbaşı Köyü Muhtarı Hacı Ali Küçükberber'e yayınımıza hoş geldiniz diyoruz. Nasılsınız Sayın Muhtarım, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun bu röportajı yaptığınız için. Büyüklerimize sıkıntılarımızı en azından anlatalım. E, göletimizin durumunu anlatalım inşallah. Buyurun.
Ee, biz öncelikle teşekkür ediyoruz. Bütün Yollarbaşı köylerine selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Karaman Milletvekilleri Recep Şeker ve Selman Oğuzhan Eser tarafından açılışı gerçekleştirilen kapalı sulama sistemine ilişkin, açılışa ilişkin, köye sağlayacağı katkılara ilişkin neler söylemek istersiniz?
Şimdi göletimiz bir milyon yedi yüz bin metreküp su hacmiyle e, temelden yirmi yedi metre boyunda e, iki yüz altmış yedi hektar alanında bir büyük bir göletimiz var. Sanırım Karaman'ın en büyük göleti. E, vatandaşımızla birlikte geçen vekillerimizle birlikte açılışını yaptık duayla. Şu anda test aşamasında sanırım. İleride yani bazı yerlerden vatandaşımıza verdik, ekinlerini suluyorlar. Vatandaşımız memnun ve istekli, bir an önce teslim edilmesini istiyorlar. Suyumuz da fevkalade geliyor yukarıdan. Yani eksilme diye bir şey yok. Elhamdülillah. Ve vekillerimize, emeği geçen bütün devlet erkanına, valimize, herkese çok çok teşekkür ediyorum halkım adına.
E, muhtarım ne katkı sağlayacak acaba köye, köylülere ne katkı sağlayacak, ona ilişkin neler söylemek istersiniz?
Köyümüze, köylümüze e, güneyden kuzeye doğru köye gelen suyumuz iki yüz altmış yedi hektar sulanacak. Katkısı bu. Efendim e, Mısır'a, ekine katkısı bu. Yani büyük bir göletimiz. Çok teşekkür ediyoruz.
E, ne kadar ne kadar sürdü muhtarım yapılması acaba?
Kuraklık zamanında ne kadar sürdü? İki yıl sürdü. Üç, iki yılda öyle beklemede kaldı. Yani ülkemizin sıkıntılarından dolayı bu sene kapalı sistemimiz de bitti. Çok şükür ufak ufak verilmeye başlandı vatandaşımıza.
E, a,
Ücretsiz. Teslim edildikten sonra sanırım bunu Karaman Sulama Birliği'ne verecekler. Oradan da inşallah e, sürekli yağışlar olduğu sürece vatandaşımıza su verilecek.
E, açılıştan görüntüler de bir yandan sizin konuşmanızla birlikte ekranın sol tarafında geçmeye devam ediyor. Açılıştan görüntüler de var, ekranlarımıza geliyor. Orada e, AK Parti Karaman Milletvekili Recep Şeker ve Selman Oğuzhan Eser'le kahve önünde de sohbetleriniz geçiyor.
Evet.
E, vekillerimizle de sohbet ettiniz herhalde, köyün taleplerini aktardınız. E, açılışta neler söylediler acaba? Açılıştaki konuşmalardan da bahseder misiniz bize?
Açılışta köyümüzde önce sohbet ettik, sorunlarımızı ilettik. Sağ olsunlar, var olsunlar, ilgilendiler ve söz verdiler inşallah bizim isteklerimize. Tekrar gittik göletin kendi yanına vardık. Sohbet edildi, dualarla açıldı, isteklerimizi sıraladık. Çiftçilerimizin durumunu görüştük. İşte e, kıştan, bazı kuraklıktan dolayı. Başka işte sorunlarımızı ilettik. Asfalt istedik, efendim panel istedik, güneş paneli. Çünkü de bayağı sıkıntı çekiyoruz elektrik ödemede. yüz seksen metre derinden su çekiyoruz. Artı dağda bir suyumuz var, onu istedik. Söz verdiler, inşallah onu da köyümüze indirecek. Biraz sıkıntılarımız en azından bir azamiye düşecek diye düşünüyorum. Bunları konuştuk. Köyümüzün geleceğini konuştuk. Başka işte başka bir şey de konuşulmadı yani. Hı.
E, muhtarım, bu açılan kapalı sulama sistemi köye ne katkı sağlayacak acaba? Ne kadarlık bir alanda bir sulama gerçekleştirilecek?
iki yüz altmış yedi hektar sulanacak.
E, o
Gördüğüm kadarıyla logarlardan daha da aşağıya borularla çekebilecek çiftçimiz.
bir nokta yedi milyon metreküp depolama hacmine sahip olacağı söylendi D S İ tarafından.
Yani bayağı
Herhalde e, kurulacak olan bu...
bir,
Evet, muht-
bir milyon yedi yüz bin metreküp hacminde.
evet. iki yüz altmış...
Şu anda da
Evet.
evet yukarıda bir milyon yedi yüz bin e, hacminde suyumuz var. Halen de akıyor. Dağdan geliyor. Artı kapalı sistemden de çiftçilerimiz şu anda faydalanıyor. E, teslim edildikten sonra e, sanırım e, Karaman Sulama Birliği'ne teslim edilecek. Ben, ben de çok ısrar ettim, istedim ama muhtarlık siz bunu e, kaldıramazsınız. Bir arıza anında çok büyük paralar gider. Onun için bize de verilmedi. Hatta ben e, sulama kooperatifimize verip orada kaldıramaz dediler. kırk ikinci Bölge Müdürümüz ve biz de buna kail olduk. İnşallah daha ileride daha iyi olacağına eminiz, inanıyoruz inşallah.
Muht-
Cenab-ı Allah yağışı bol verdiği sürece göletimiz, halkımız faydalanacak inşallah kapalı sistemden.
Muhtarım, bu sulama sistemiyle birlikte köyünüzde ne yetiştirilecek acaba? E, tarımda bir değişiklik olacak mı? Hangi ürünler yetiştirilecek Yollarbaşı köyümüzde?
E, son on yıldır falan e, arazimizde kooperatif kuyularımız var. Mısır, efendim son yerde nohut, ay çekirdeği. Bu yeni gelen kapalı sistemdeki yerlerde şu anda e, biraz daha erken olmuş olaydı ay çekirdeği daha çok revaçta olacağına inanıyorum ben. Önümüzdeki yılda daha çok olur bu. Yani arpa, buğday, nohut, ay çekirdeği bakarsın bilmiyoruz yeşilde ekilebilir. E, pancar. Bunu tabii müsaade edilirse yani çok büyük katkısı olacağına inanıyorum, eminim ben.
Peki Sayın Muhtarım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için. Sizler gibi diğer köy muhtarlarımız da köylerine ilişkin taleplerini, sıkıntılarını bize WhatsApp haber hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişten ulaştırmaları durumunda canlı yayınlarımıza konuk edebiliriz. Bu şekilde video röportajla köylerindeki sorunları iletebiliriz. Biz Yollarbaşı Köyü Muhtarı Sayın Hacı Ali Küçükberber'e katkıları için teşekkür ediyoruz. Yollarbaşı Köyü'ne ve köylerine de selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.